Yeni bir son dakika haberinden herkese merhabalar. Son dakika. 50 kuruşluk kraker için kovuldu, 35 bin lira tazminat kazandı. Diyarbakır'da çalıştığı markette, fiyatı 50 kuruş olan çubuk krakeri kasadan geçirmediği ve fişini kesmediği gerekçe gösterilerek işten çıkarılan Yücel Korkutan, iş yerine açtığı binlerce liralık tazminat davasını kazandı. Merkez Kayapınar ilçesinde, 6 yıl önce bir markette, 716 gün çalışan Korkutan, krakeri kasadan geçirmediği gerekçe gösterilerek, işinden olduğu iddiasıyla hukuk mücadelesi başlattı. Korkutan, avukatı, Gülben Elhakan aracılığıyla Diyarbakır, 3. İş Mahkemesi'ne haklarına ilişkin dava açtı. Avukat, Elhakan tarafından hazırlanan dilekçede, müvekkilinin 2013 ila 2015 yıllarında, en son mağaza sorumlusu olarak davalı nezdinde çalıştığı, iş akdinin 50 kuruş tutarındaki krakerin, kasada fişinin kesilip paranın ödenmemesi gerekçe gösterilerek feshedildiği belirtildi. Çalışana, diğer mağaza sorumlularından da az ücret ödenerek, eşit işe eşit ücret kuralının ihlal edildiği kaydedilen dilekçede, normali aşan çalışmaları olmasına rağmen, ücretleri ödenmediği için kıdem, ihbar tazminatı, yıllık izin, fazladan çalışma, haftalık tatil, ulusal bayram ve genel tatil ücreti alacaklarının tahsili talep edildi. Diyarbakır 3. İş Mahkemesi, Korkutan'ın açtığı davada, işvereni 35.888 lira 490 kuruş tazminata mahkum etti. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki haberci videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.